Cepder, Cep Telefoncular Derneği Şanlıurfa İl Başkanıyım ben. Ee, Cep Telefoncular Derneğimiz e, iki bin on dokuz yılında kuruldu, Afyon'da kuruldu. Şu anda seksen bir ilde e, dernek başkanlarımız bulunmakta. Derneğimizin e, kuruluş amacı ve faaliyetleri şöyledir. Mesela e, meslektaşlarımızın hepsini e, belgelendirmek. Yani mesleki yeterlilik belgeleri vermek. seksen bir ilde e, mesleki yeterlilik belgeleri kursları açmak, e, meslektaşlarımızı belgelendirmek. Ondan sonra e, sekiz bölgede, yedi bölgede e, cihaz yenileme merkezleri kurmak. Faaliyetlerimiz bunlar. E, ayın on sekizinde Ankara, Afyon'da bir çalıştayımız olacak. E, çalıştayımızın içeriği şöyle işte, e, seks, e, şeydir. seksen bir ilde imza kampanyası başlattık. İmza kampanyamızın amacı şu: e, cih-, klonlanan cihazlar, klonlanan cep telefonları, kapanan cep telefonları için e, I M E I affı isteyeceğiz. Bunlarla ilgili işte seksen bir ilde imza kampanyamızı, imza kampanyamız yüz bini aştı. Bunları biz e, ayın yirmisinde e, mecliste yetkililere sunacağız ve bunlarla ilgili bir yasal düzenleme olması için e, destek talep edeceğiz. Kapanan tüm cep telefonları, e, mesela örneğin klonlanan cihazlar, garantiden aldığım cihaz e, klonlanıyor ve bu tamamen çöp oluyor. Bunun affını istiyoruz. Bunun garanti kapsamına alınmasını istiyoruz. Talebimiz odur yani. Mesela e, ben cep telefonumu aldım. Bir ay sonra klonlandı. Bu garanti kapsamına girmiyor ve o cihazı ben kullanamıyorum. Bununla ilgili e, bunun, bu cihazın garanti kapsamına alınmasını istiyoruz. Urfa'da, sadece Urfa'da değil, Türkiye geneli. Bu cihaz e, yani ka-, kanayan bir yara. Bununla ilgili e, mutlaka bir düzenleme olmasını istiyoruz. Bu cihaz klonlandığı zaman e, şöyle B T K'dan şöyle bir mesaj gidiyor. E, aldığınız yere başvurun.
Hı hı.
E, bunu al-, satan kişi herhangi bir şey yapamıyor. Normalde garanti kapsamına alınması gereken bir şey. E, ama B T K bunu e, esnafın üzerine atıyor. E, ondan sonra şeydir, e, ş-, amacımız e, şey, şunu da isteyeceğiz yetkililerden. E, bu sanal marketlerde satılan cihazlar, ondan sonra yenile satılan cihazlar.
Hı hı.
İş yeri esnaflarımızın e, hiçbirinin mağdur olmasını istemiyoruz. Haklarını savunmak için Ank- İnşallah Ankara'da mecliste olacağız. Bu yurt dışından gelen telefonlar e, yüzünden zaten bu cep telefonlarımız klonlanıyor.
Hmm.
I M E I'yi atma sorunundan dolayı bu klonlanma oluyor. Bununla ilgili de garantiye girmiyor. Garantiye alınmasını istiyoruz işte bunun.